Merhaba arkadaşlar. Bir sürede video çekmiyorduk ama artık videolarımızı hız vermeye başlayacağız. Şimdi elektrik konusundan Coulomb kanununu işleyeceğiz. Coulomb's Law dediğimiz. Şimdi bu kuvvet, e, Coulomb's Law çok önemli bir kanundur arkadaşlar. Çünkü atomları, molekülleri bir arada tutan ve daha, e, daha doğrusu maddeyi bir arada tutan çok önemli bir kuvvettir. Tabii bunun dışında başka kuvvetler var ama bu elektriksel bir kuvvettir. Şöyle. Elektriksel bir kuvvettir. Electric force dediğimiz iki yüklü cisim arasında birbirini çekme veya itme şeklinde olabilir bu kuvvet. Burada çekme şeklinde artı ve eksi iki yük birbirine olacak? Birbirini çekecektir arkadaşlar. Q bir ve Q iki eğer ikisi de aynı olursa birbirini itecektir. Bunu biliyoruz. R uzaklıktaki iki tane Q bir ve Q iki yükleri için oluşacak kuvvet şudur arkadaşlar. K bir sabittir. Ee, burada da K'mız sabit. Q bir Q ikinin büyüklükleri bölü aradaki uzaklığın karesidir arkadaşlar. Şimdi bu kuvvet diyelim ki e, ikisi pozitif olursa yüklerin ne olacak? Birbirine ne olacak? İtecektir arkadaşlar. Aynı büyüklükte fakat zıt dediğimi şöyle vektörel işaretle koyabiliriz. Eğer biri pozitif biri negatifse, şey bir ikisi de negatifse yine birbirini itecektir bunlar. Biri pozitif biri negatifse ne olacaktır? Yine çekecektik. Tersi de e, yani eksi artı yine zaten aynı mantıkla şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi K dediğimiz şuradaki K Coulomb sabiti. Tabi bu e, Coulomb'un şerefine onun K'yı onun ismini verilmiş arkadaşlar. Coulomb dediğimiz. Ee, evet. Şimdi birimlere bakalım. Q'nun birimi, yükün birimi S I biriminde çalışıyoruz tabii ki. Nedir? Coulomb'dur. Yani C harfiyle gösteriliyor. Ee, burada diğer birimlere geçip tabii ki R metredir arkadaşlar. R metre. K'nın da birimini birazdan yazarız. Ee, şurada bu arada K'nın değerini de yazalım. K eşittir nedir? sekiz virgül doksan sekiz yetmiş beş çarpı on üzeri kaçmış? Ee, dokuz Newton metre kare bölü Coulomb kare. Tabi bunu biz yaklaşık olarak nasıl yazıyoruz? Sizin de bildiğiniz dokuz çarpı on üzeri dokuz ee, Newton Metre, metre kare bölü Coulomb kare. Metrekare nereden geliyor? Şuradaki R kareden. Coulomb kare de şuradaki kareden geliyor. Bu zaten F de Newton'dur. Şunu çekerseniz K'nın birimini şu şekilde bulursunuz arkadaşlar. Tamam, şimdi bu kuvvet arkadaşlar size çok tanıdık gelebilir. Bu ters kare kuvveti, te, ters kare e, kuvvetin ters kare ile orantılı olduğunu gösteriyor ve bu Newton kanununa çok benziyor arkadaşlar. Newton çekim yasası neydi? G çarpı M bir M iki iki kütle için bu R kareydi. Bu iki kuvvet birbirine çok benziyor arkadaşlar. Yani uzaklığın karesiyle, evet bilgisayar açıldı galiba. Ters orantı, bu sadece birbirine benzerliğini göstermek için bu Newton'un evrensel çekim, genel çekim diyelim kanunu. Tabi bu iki kuvvet birbirinden ayıran en önemli özellik çekim, şu F'deki çekim e, kuvveti her zaman çekicidir. Yani hiçbir zaman itme olayı yoktur. E, bu elektriksel kuvvette ise e, it, itme de olabilir, çekme de olabilir. Tabi yükler birbirine eşit, e, bir yükler birbirleri aynı ise iter, farklı ise ne yapacak? Çekecektik. Bu sadece bu olayı vermek için yazdık. Tabi burada G'miz nedir arkadaşlar? O da meşhur altı nokta altmış yedi çarpı evrensel çekim sabiti on üzeri eksi on bir Newton metre kare bölü kilogram kare. Bu da buradan çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Newton, burası metre kare, kilogram kareden oradan G'miş çıkar. Bu da sadece olayın birbirine benzerliğini söylemek için şey yaptık. Biz dedik ki eğer iki kuvvet burada çekme olur, şey itme, itme burada da çekme şeklinde karşımıza çıkıyor. Şöyle bir nüans var arkadaşlar. Şurada K'mız K eşittir bir bölü dört pi epsilon sıfır eşittir arkadaşlar. Bu Coulomb kanunu. Bu geleneksel olarak buna eşit oluyor. Bu epsilon sıfırda boşluğun geçirgenliği dediğimiz e, boşluğun geçirgenlik katsayısı. Bu şekilde oluyor. Tabi onun değeri de şöyle. Epsilon sıfır eşittir. Hemen bulalım.
Ee, yazanlar sekiz nokta seksen beş. Tabi bunun bir de başka rakamlar da var. O kadar çok uzatmaya gerek yok. on üzeri eksi on iki kulomb kare bölü Newton metre kare. Pi de biliyorsunuz pi sayısı arkadaşlar. dört de bildiğiniz rakamdır. Şimdi yükler, yüklerin bir özelliği var arkadaşlar. Yükler artı ve eksi yükler arasında şöyle bir Q eşittir N çarpı E'dir arkadaşlar. N dediğimiz bir tam sayıdır. N eşittir ne olabilir? Artı eksi bir, artı eksi iki, artı eksi üç. Tam şey artı ve eksi şeklinde tam sayılara giriyor. Ve E de dediğimiz en küçük E doğadaki en küçük e, yük birimidir arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Temel yük diyoruz. Temel yük. Elektron yükü de temeldir arkadaşlar. O yüzden elektron şu ana kadar bizim sahip olduğumuz fizik bilgileriyle parçalanamayan yapı taşıdır atomun. Ve e, diğer taraftan atom ve şey pardon proton ve nötronlar ne olur? Parçalanabilir. Neden? Çünkü kuarklardan oluşmuştur. Evet, E'miz de nedir? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb'dur arkadaşlar. Evet, buradan görünüyor. Şöyle. Bu da elementary charge'ımız. Hı. Temel yük. Tamam mı? Bu e, elektronun ve protonun yükü de bu yüke göre, tabi bunun pozitif ve negatif e, katlarını alacak şekilde arkadaşlar. Elektron, şöyle elektron yükü eksi E'dir arkadaşlar. Proton artı E'dir. Yani yine yükleri eşittir ama birbirinin zıttıdır. Tek farkı odur. Şöyle biraz şey getirelim kadraja. Ee, onun dışında şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir kulombda bir kulomb yük için elektron veya proton sayısı nedir? Şöyledir arkadaşlar. Şöyle hemen hemen devam edelim. Ee, ne diyeriz? Ee, burada sayı olarak neyimiz sayıdır arkadaşlar. Başka bir şey olmasın. bir kulomb bölü ne olacak? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb eşittir. Şuradaki e, yükümüz yukarı geçir ne olacak? Artı nokta yirmi dört yaklaşık çarpı on üzeri on sekiz on sekiz elektron ya da proton şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, tabii e, yükler, tabii kütle ve yük birimlerine hemen bakalım. Şimdi elektron var. Proton, atom oluşturan bu elektron temel parçacık, proton ve nötron da nedir arkadaşlar? Atom altı parçacık, temel parçacık değildir. Çünkü elektron ve protonu biz ne yapabiliyoruz? Ayrı bir biçim. Parçacığımız ne olacak? Elektron için diyelim. E ile gösteriyoruz yükü. Coulomb diyelim. Nedir elektron yükü? Eksi E'dir arkadaşlar. Proton nedir? P ile gösteriyoruz. Artı E'dir. Nötron N ile sıfırdır arkadaşlar. Çünkü e, nötr adı üzerinde herhangi bir yükü yok. Tabi bunun da şeyi nedir? bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz Coulomb. Burası yine bu eksi, bu artı bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz Coulomb. Bu sıfır. E, kütle ise elektron kütlesini biliyoruz. O da nedir? dokuz nokta bir çarpı on üzeri eksi otuz bir kilogram. on iki kilogram diyelim. E, proton bir nokta altmış yedi çarpı on üzeri eksi yirmi yedi. Baksana yaklaşık e, kaç kat? on bin kat. on bin kat mı? Oradan üç, bir, evet yaklaşık on bin kat. E, hatta bin kat diyelim. Aslında iki bin, onun da belli ne kadar protonun şeyden ağır olduğunu, yani kütlesinin büyük olduğunu görüyorsunuz. Ee, bu da bir nokta altmış yedi. Aslında şu küsuratlarla birbirinden farklı. Ee, şu bir nokta altmış yedinin yanında yirmi altı var. Çarpı nokta nokta. Çarpı on üzeri eksi yirmi yedi eşit gibi görünüyor ama çok hafif bir altmış yedi kırk dokuz diyelim. Şu iki rakam birbirinden farklı. Proton ve nötronun. O da tabii iç yapısındaki bulunan temel parçacıklarla ilgili, kuarkların şeyiyle ilgili, dağılımı ile ilgili bir ağırlık farkı. Evet. Böyle bir giriş yaptık arkadaşlar Coulomb kanununa. Coulomb kanunu çok önemli dedim. Onunla ilgili tabii ki bir sürü örnek çözeceğiz. Ve e, ama bugünlük bu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videoda Coulomb kanunu ile örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın. Her zamanki gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu e, beğenirseniz de beğenme butonuna basın arkadaşlar. Hoşça kalın.